Gençler merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Neymiş yeni videomuz? Tabii ki atışlar konusunun son videosu. Bu videoyla gençler atışları halledip, yani eğik atış hareketiyle de atışları halledip iş güç enerjiye dalacağız. Şimdi hazırsan başlıyoruz ve zaman ne zamanı? Fizik zamanı. Eğik atış hareketi gençler. Bir cisim yatay düzlemle bir açı yapacak şekilde yerden yukarı veya yerden belirli bir yükseklikten aşağı doğru atıldığında cisim yaptığı harekete eğik atış hareketi denir. Yani gençler burada belli bir açıyla attığımızda gençler biz buna eğik atış hareketi diyoruz. Gençler burada videoda bir boyutta hareket yazsak da PDF'de iki boyutta harekettir, haberiniz olsun. Hava direncinin önemsenmediği ve yerçekim ivmesinin sabit olduğu bir ortamda eğik olarak atılan cisim bileşik hareket yapar. Neden gençler? Çünkü iki türlü hareket yapacak. Bakın birinci hareketimiz aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi iken diğeri ise yatayda sabit hızlı olacak. Çünkü cisim atıldığı andan itibaren sadece ve sadece kütle çekim kuvvetinin etkisinde kalır. Gene aynı mantıkla gençler sadece ve sadece aşağı doğru MG'miz olacak. Aşağı doğru MG varsa gençler düşeyde hızımız bir durumda mesela şurada azalırken şurada ise gittikçe artacak değil mi? Çünkü yukarı çıkarken hız azalacak, aşağı inerken hız artacak. Peki hangi hız? Tabii ki düşey hızımız. Yani şu Vy sıfırımız. Bu kuvvetin etkisinde cisim düşey doğrultuda yukarı doğru çıkarken düşey hız bileşeni yer çekimi ivmesinin etkisinde düzgün azalarak bir süre sonra sıfır olur. Bak şu Vy'miz var ya, yukarı çıkarken gençler her an azalacak. Tam şu noktada bakın şu noktada Vy'miz şurada Vy sıfırımız sıfır olacak. Dolayısıyla cisim bu anda maksimum yüksekliğe ulaşmış olur. Cisim maksimum yükseklik konumundayken sadece yatay hıza sahiptir ve bu noktadan itibaren cisim yatay atış hareketi yaparak aşağıya iner. Bak yani olay şu gençler, şuraya kadar Vy azalırken, hatta şöyle yazarım, şuradan giderken V0Y azalırken şuradan sonra V0Y'miz artacak. Ama V0x, bakın V0x her zaman sabit. Neden? Çünkü yatayda gene aynı şekil yatayda sabit hızlı ilerler. Oraya dikkat. Hareket sürecinde yatay doğrultuda cisme etki eden herhangi bir kuvvet olmadığı için cisim yatay hız bileşeni her zaman sabittir. Bunu az önce söyledim gençler. Kesinlikle ve kesinlikle yatayda herhangi bir kuvvet olmadığı için üstüne basa basa söylüyorum, yatay hızımız değişmeyecek. Peki bu V0x V0y ne? V0x'imiz gençler burada açının komşu olduğu hız bileşeni olduğu için V çarpı kosinüs alfa, V0y ise V çarpı sinüs alfa. Oraya dikkat ediyorsunuz. Yazımı hala düzeltemedim, kusura bakmayın gençler, yapacak bir şey yok yani. Hava direncinin önemsenmediği ortamda yatay bir düzlemden eğik olarak fırlatılan bir cisim maksimum yüksekliğe çıkış süresi T çıkış, oradan tekrar yatay düzleme iniş süresi ise T iniş birbirine eşit olur. Buna göre havada kalma süresi T uçuş, çıkış ve iniş süresinin iki katına eşit olur. Olay şu gençler, bakın şuradan şuraya kadar olan mevzu T çıkışken şuradan şuraya ise T iniştir, bilginiz olsun. Tabi T toplam bu ikisi T iniş ile T çıkış birbirine eşit olur ve bunlar gençler uçuş süresinin yarısı kadardır. Haberiniz olsun. Cisim hareket boyunca yatay doğrultuda aldığı en uzun mesafeye menzil denir. Şurası x menzildir gençler. Eğik atış hareketinde cisim yükselirken ve alçalırken aynı yükseklikteki hız büyüklükleri eşit olur. Yani gençler bakın daha önce de söylemiştim. Şu noktayla şu nokta mesela aynı hizada bulunan noktaların bak A ile B noktasının hız büyüklükleri birbirine eşittir. Haberiniz olsun. A'nın hızı bu tarafayken B'nin hızı bu tarafadır. Yani zıttı değildir ama büyüklük olarak birbirine eşittir. Bu V0y V0x gene aynı şekilde bize Vy'nin yani şu V0 veya şöyle diyelim V sonu eşit olacak, haberiniz olsun. Gene V sonu bulurken gençler V0y artı V0x'in vektörel toplamı veya V sonun karesi eşittir V0y'nin karesi artı V0x'in karesi. Gençler gelelim düşey doğrultudaki bağıntılara. Vy'miz yani V sonumuz gençler V0y eksi gt veya Vy'nin karesi ise V0y eksi 2gh veya h eşittir V0y çarpı t eksi 1 bölü 2 gt kare. Tekrar söylüyorum, bunları pek kullanmayacağız. Biliyorsunuz ki ben kullanmadım formülü bu saate kadar. H maksimum bulurken V0y'nin karesi bölü 2g veya t çıkış eşittir t iniş, bu da V0y bölü g'dir. T uçuş ise 2V0y bölü g'dir. Grafiklere bakacak olursak gençler düşey doğrultuda aynı hareketimizin aynısı olacak. Yukarı çıkarken hızımız gittikçe azaldığı için konum grafiğimiz, konum zaman grafiğinde grafik eğrimiz zamana paralel olacak. Aşağı inerken ise hızlandığı için bizim düşey hızımız konuma paralel olacak bu sefer. Hızımız aynı şey gençler. Yukarı çıkarken azalacak, aşağı inerken hızlanacak. Şurası gene aynı şekilde H maksimum bölgesi, haberiniz olsun. İvmemiz ise her noktada sabit. Şimdi atış hareketinde gençler Vy V0 eksi GT bağıntısında verilen T değeri cismin maksimum yüksekliğe çıkış süresinden büyükse Vy değeri negatif çıkar. Herhangi bir T anında Vy değerinin negatif olması cismin maksimum yükseklikten atış safhasında olduğunu gösterir. Yani şöyle ya, bak şöyle hareketimizi ikiye ayırırsak eğer Vy değeri negatif oluyorsa cisim şuradadır, haberiniz olsun. Bir diğerinde de gençler atış hareketi yapan bir cismin hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı sürekli küçülür. Cisim maksimum yükseklikteyken hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı 90 derece olur. Bak şöyle olduğunu düşünün. Şimdi burada Vy'miz şöyle değil mi? Hatta rengi değiştireyim. Şurada hız vektörümüz böyle. G nasıl? Şurada. Bak şuradaki açı şöyle. Tam şuraya geldiğinde şurada bir hız vektörümüz sadece V0x var. İvme ise burası 90 derece. Ama şurada bak hız böyleyken yer çekimi ivmesi şöyle. Dolayısıyla şuradaki açılar bak gittikçe azaldı. Açıları farklı bir renkte çizeyim. Hatta yeşille çizeyim. Şöyle olsun. Bak şöyle, şöyle ve şöyle. Açı gittikçe azalıyor. Yatay bağıntılarımız ise x gençler. X menzilimiz gene V0x çarpı t ve x menzil eşittir V0'ın karesi çarpı 2 sinüs 2 alfa bölü G. Bunları ezberlemenizi tavsiye etmiyorum. Bakın ezber mantığıyla değil. Biz olayın mantığıyla gideceğiz. Ezber yok. Dolayısıyla konumumuz gene aynı gençler. Hızımız sabit olduğu için konum düzgün bir şekilde artacak. Hız sabit dedik. İvmesi sıfırdır yatayda. Şimdi dediğim gibi gençler V'yi bulurken Vx'in karesi artı Vy'nin karesiyle bulabilirsiniz. Şimdi gençler eğik atış hareketinde size bazı özellikler vereceğim. Bir 4 ya da 5 tane özellik vereceğim. Bunları kafanıza kazımanızı istiyorum. Neden diyorum? Çünkü soru çözümünde çok ama çok işimize yarayacak. Şimdi gençler birincisi, eğer hava direncinin önemsenmediği ve yer çekimi ivmesinin düzgün olduğu bir ortamda aynı hız büyüklüğüyle atılan her iki hızımız da aynı olacak. Dikkat edin. Cisimlerin yatay düzlemle yaptığı açılar birbirini 90 dereceye tamamlıyorsa cisimlerin menzilleri birbirine eşit olur. Menzilin maksimum olabilmesi için 45 derece açıyla atılması gerekir. Bunu birazdan daha ayrıntılı anlatacağım. Gençler eğer şuradaki açılar bak 53'e 37. Eğer hız büyüklüğümüz aynı ve açıların toplamı 90 derece ise bu cisimlerin gençler x menzilleri yani yatayda aldıkları yollar eşit olur. Bu birincisi. İkincisinde ise gençler bakın yörünge ne olursa olsun, bakın üstüne basa basa söylüyorum. Yörünge ne olursa olsun eğer ilk hızımız aynı ve bunların yükseklikleri eşitse buradaki V1, V2, V3 gençler büyüklük olarak birbirlerine eşittir. Buradaki yörünge sadece süreyi belirler. Ondan sonra gençler az önce söyledik. Eğer 45 derece ile atılıyorsa gençler bu cisim maksimum x menzilimiz maksimum olur. Ayrıca gençler 45 derece ile atılan bir cismin gençler x menzili 4h maksimuma eşit olur. Üstüne basa basa bunu da söylüyorum. 5 derece ile atılıyorsa gençler menzil maksimum, ondan sonra h maksimum da 4 katı. Bir diğeri gençler şu ikisi de aynı mantıktır. Bakın eğer K noktasından bir cisim ben L noktasına nişanlıyorsam ve L noktasından da bir cisim eğer ilk hızı 0 yani serbest düşmeye bırakılıyorsa, burası neden böyle oluyor ben hala anlamış değilim. Eğer serbest düşmeye bırakılıyorsa cismin eğer buraya TLM şuraya TKM diyecek olursam gençler TKM ile TLM birbirine eşittir. Yani cismin K noktasına atılan cismin L noktasına gelme süresiyle L noktasından serbest düşmeye bırakılan cismin M noktasına gelme süreleri birbirine eşittir. Aynı şekilde B noktasından serbest düşmeye bir cisim bırakılmışsa ve A noktasından B'ye nişanlanarak atılmışsa gençler maksimum seviyeler de birbirinin 4 katıysa aynı şekilde TAC ile TBC birbirine eşittir. Yani bunun buradan buraya gelme süresiyle bunun buradan buraya gelme süresi birbirine eşittir. Şimdi gelelim gençler ezber değil mantıkla bu soruları halletme. Şimdi noktasal bir cisim hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda 50 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla şekildeki gibi yerden atılıyor. Buna göre cismin çıkabileceği maksimum yüksekliği ve havada kalma süresini bulun. Paşam bak şurası ne oldu? Kosinüs değil miydi? Yani 50 çarpı kosinüs 53. Aslında gençler basit bir noktası var. 53'ü gördün mü? 3, 4, 5 üçgendi. 37'nin karşısı bak şurası 37 değil mi? 37'nin karşısı her zaman 3K, 53'ün karşısı 4K'dır. 50 de 5K ise dolayısıyla bak şurası ne oldu? Ne oldu? Şurası 30'a 40 oldu.
Dolayısıyla çıkabileceği maksimum yükseklik demiş. 40 sa ne olacak? 4 saniyede çıkmayacak mı? Bu 4 saniyede çıkacak. 4 saniyede de inecek. Dolayısıyla havada kalma süresi ne etti? 8 saniye etti. 4 saniye çıkıyorsa buradan buraya bak. Gene 5, 15, 25'i yaparken dostum gene şuradan başlıyoruz. Maksimum nokta 4 saniyede gelmiş değil mi? 5, 15, 25, 35. Dolayısıyla ne oldu? Maksimum çıkacağı yükseklik de 80 metre oldu. Geldik. Bak bize ne demiş? Maksimum yükseklikteki hızı 40. Maksimum yükseklikteki hızı neydi? Sadece ve sadece V0x yani yatay hızımız. Dolayısıyla yatay hızı her zaman sabitti. Burası gene 40 olacak. Burası 40 ise 37'nin karşısı ne olur? 30 olur mu? Bak bu ne oldu? 50 oldu. Bu bir. Bak yandaki sorun neredeyse aynısı. Sadece ne yapmışlar dostum? Sadece cümleyi değiştirmiş. İlk hızı neydi? 50 idi zaten bulduk. 50 bizim ilk hızımız. Şimdi daha önce de söylemiştim gençler. Yatay atışta ve eğik atışta bize mutlaka ya düşeyde ya yatayda bir tüyo verme zorundadır. Noktasal bir cisim hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda A noktasından V0 hızıyla şekildeki gibi yerden eğik olarak atıldığında L noktasına çarpıyor. Cisim MN arasını 2 saniyede aldığına göre çıkabileceği maksimum yükseklik kaç metredir? Bak dostum. Yatayda bizim hızımız sabit değil miydi? X eşittir V çarpı T. Ben bunu niye yazamıyorum bilmiyorum. Şurası neydi? Sabit değil miydi? O zaman benim aldığım yolla süre doğru orantılı değil midir? Evet. Dolayısıyla bak şuraya demiş 2T. Yani burayı T sürede almış, burayı da T sürede almış. O zaman burası 2T süre. Tam da burası da 2T sürede. Maksimum yüksekliği yani şuraya bak kaç T'de almış? Dikkat et 3T'de almamış mı? 3T'de neydi? 5, 15, 25. Yapıştır gitsin. 45 metre. Bu kadar basit. Şimdi gelelim yana. Ne dedik? Bak şuradan şuraya nişanlanmış bir cisim ile şuradan şuraya gelen cismin süresi aynı değil miydi? Evet. Şimdi soruyu okuyalım. B0 hızıyla fırlatılıyor. P noktasına 20 metre aşağıda P noktasına duvara çarptığına göre fırlatılmasından duvara çarpmasına kadar geçen sürede kaç saniyedir? Bak şuradan şuraya bak. Şuradan şuraya gelme süresi eşit değil miydi? 20 metreye kaç saniyede alır? 5, 15 etti sana 20 metre. Yani 2 saniye. Dolayısıyla buradan buraya gelme süresi de 2 saniye. Bu kadar basit. Sıradaki sorumuzda ise hava direncinin önemsenmediği bir ortamda düşey olarak sabit V hızıyla yükselmekte olan bir balondaki K, L, M cisimleri T eşittir 0 anında balona göre V hızı büyüklüğündeki hızlarla şekildeki gibi atılıyor diyor gençler. Bakın dikkat edin. Burada bize balona göre V hızıyla diyor. Dolayısıyla buna göre T0 anından itibaren cisimlerin yerdeki durgun gözlemciye göre hareketleri ile ilgili. Şimdi dostum bak ben yerde K, L ve M noktalarına göre balona göre V hızı olabilmesi için bak dikkat et. K noktasındaki bir cisim balona göre V hızı olabilmesi için bir kere serbest düşme yapması lazım. Değil mi? Serbest düşme yani sıfırla serbest bırakacak ki balona göre V hızıyla gitsin. Aynı şekilde M'den atılan yukarı doğru atıyorsan bak bu tarafa doğru V ile giden bir cisim yukarı doğru bunu da V hızıyla görebilmesi için bak ben 10'la gidiyorum. Önümdeki birinin de 10'la gittiğini görebilmem için ne olması lazım? Hızı 20 olması lazım. Dolayısıyla bu da bu tarafa doğru 2V ile atılacak ama L noktasındaki ise dostum bak dikkat et. Bu tarafa doğru V ile görebilmesi için L'deki cismin V kök 2 ile atılması lazım. Neden? Buraya V, buraya V, bu V ile bak şu V ile dikkat et şu V ile şu V birbirini götürecek ve yatayda V hızıyla görülecek. Yani en iyi ihtimal bu olabilir. Dolayısıyla bu da belli bir açıyla atılacağı için L'de eğik atış yapacak. Dolayısıyla bak K cismi serbest düşme hareketi yapar. Doğru. L cismi yatay atış değil, eğik atış hareketi yapıyordu. M cismi yukarı yönde düşey atış hareketi yapar. 2V ile yukarı doğru çıkıyordu. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda şekildeki eşit kare bölmeli düşey düzlemde gösterilen K noktasından VK hızıyla atılan bir cisim P noktasına çarpıyor. L noktasından VL ile atılan nereye düşer demiş. Bak şimdi dikkat et. Şurası V ise şurası 2V değil midir dostum? Dolayısıyla 2V'yi 2T sürede gelmez mi? Bak çıkana kadar şurası 2T, aşağı inerken de 2T. Dolayısıyla bak 4T sürede V hızıyla bak dikkat et, P'ye geldiği için 8 bölme yani 8x gelmiş. Bunun hızı o zaman 2V olmaz mı yatayda? 2V ile aynı sürede 4T sürede, çünkü yüksekliği aynı. Niye 4T dedim? Bak H 3H dedim. 4T sürede bu da 8x gelmez mi? Değil mi? Bunun toplam bak 4T değil. Bunun pardon bu 2V ise bu da 4T sürede gelecek. Evet bu da 8x gelecek. Dolayısıyla bunun ne olacak? Pardon bunun süresi 4T değil, bunun süresi 2T olacak. Şunun 2T olacak süresi. Süresi 2T ise 2V hızıyla 8x gelmez mi? Evet. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? E noktası oldu. Futbol maçında oyuncu ilerideki arkadaşına pas atmak için topa vurduğunda top şekildeki gibi eğik atış hareketi yaparak arkadaşına ulaşıyor. Buna göre oyuncu topa yatayla daha büyük bir açı yapacak şekilde vurarak aynı sürati kazandırsaydı hangisi gerçekleşirdi? Bak bu bir eğik atış hareketi yapıyor. Bunun bir kosinüsü var, bir sinüsü var. Dolayısıyla havada kalma süresini arttırırdı. Şimdi aynı sürati daha büyük bir açıyla şurası diyelim ki 37 idi. Ben bu açıyı 53'e çıkartırsam burası 3K'dan 4K'ya çıkmayacak mı? 3K'dan 4K'ya çıkıyorsa süremiz ne olacak? 3T, hatta 2 tane olduğu için 6T. Bir böyle bir böyle oluyor ya. 6T'den 8T'ye çıkacak. Dolayısıyla havada kalma süresi artar. Bu bir. Topu arkadaşın bulunduğu noktadan daha ileriye düşerdi. Ben buna kesin diyemem. Soru kesinlik sorusu. Niye? 53'ü 37 dedik değil mi? Açıların toplamı 90 derece veriyorsa, aynı hızla atılıyorsa aynı noktaya düşmüyor muydu? Evet. Dolayısıyla ben buna kesin diyemem. Ama topun çıkaracağı maksimum yükseklik artar. Niye? Süre artıyorsa yükseklik de artacak. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacak. Nerede 1 ve 3? B şıkkı. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda V ilk hızıyla şekildeki gibi K noktasından M noktasına çarpıyor demiş. K noktasından L noktasına geldiğinde hızdaki değişimi demiş. Şimdi baktığımızda gençler bak K noktası baktığımda burada Vx ile Vy var. Ama L noktasında sadece Vx mi olacak? Hız değişimi ne oldu? Dikkat et. Vx ortak. O zaman hız değişimi Vy oldu. Dolayısıyla delta V eşittir eksi Vy. Doğru mudur? Evet. Değişim demiş. Dikkat edin. Değişim ne? Son eksi ilktir. Ben ilkini ters çevirirsem zaten V sonumuz Vx'ti birbirini götürdü. Yani şöyle düşünün. Vx artı eksi Vx Vy eksi Vx. Dolayısıyla bak Vx'ler gitti mi burada? Dolayısıyla cevabımız ne kaldı? Vy. Bu 1. Sıfırdır demiş. Yanlış. Şuraya M noktası olsaydı olabilirdi. Eksi V'dir demiş. Yanlış, cevabımız yalnız 1 olacak. Hava direncinin önemsenmediği ve yer çekimi ivmesinin 10 metre bölü saniye kare olduğu 45 derecelik eğimlik bir tepede K noktasından küçük bir taş 20 metre bölü saniye hızla atılıp L noktasına çarpıyor. Havada kalma süresi nedir? Bakın gençler bunlar biraz kafa karıştırıcı sorular ama çok basit sorular. Eğik atış gibi görünüyor ama ben bunu yatay atıştan çözeceğim. Yani bak şurası 45 ise ben buraya h dersem şurası da h değil midir? Evet. Dolayısıyla bak şurayı da silersem dikkat edin. Bir yatay atış olmadı mı? Oldu. H'ımız neydi? 5t kareydi. Bu 1. Şu h. H 5t kare. Şu ne? Dikkat edin, V çarpı T değil miydi? Yani H eşittir 20 çarpı T. Dolayısıyla ben getirip bak bunları oranlarsam ne olur? Dikkat et, H'lar gitti. T'lerin bir tanesi gitti. Şura gitti, şurası gitti. 4. Dolayısıyla T buradan ne kaldı? 4 saniye. Çok çok basit. Ben mesela bazen getirip şuraya L noktasını şuraya veriyorum. Yapacağınız olay şudur. Bak eğik düzlemi şuraya çekiyorsunuz. 45'i buraya yapıştırıyorsunuz. Gene aynı olay. Ya başka hiçbir numarası yok. Milli voleybolcumuz Eda maç sayısı için kullandığı serviste topa hız büyüklüğü 15 metre bölü saniye 15 metre bölü saniye olacak şekilde vurduğunda top şekildeki yörüngeyi izliyor. Eda A köşesinden vurduğu topu B'ye düşürüyormuş. Bak A'dan B'ye düşürüyor. Top hareketi 2 saniye olduğuna göre buraya dikkat gençler. Topun toplam hareketi 2 saniye. Yani bak ben şöyle bir yörünge çizersem hem şurası hem şurası hem şurası var. Oraya dikkat edin. Burası bak dikkat edin, şurası ne olacak dostum? 12 metre bölü saniye olmaz mı? Şurası da 9 metre bölü saniye olmaz mı? Her saniyede hızımız 10-10 düşüyorsa 9 ne kadar sürede düşer? 0,9 saniyede. Dolayısıyla şurası da 0,9 saniye. Bak şurası. Buradan buraya ne kaldı? 0,9 0,9 1,8. Şurası da 0,2. Toplam 2 saniye oldu mu? Oldu. Şimdi yatay hızımız asla değişmiyordu. 12. O zaman bak ben şu uzaklığı bak dikkat edin şu uzaklığı ne olacak? 1,8 çarpı 12. Evet. Var mı sıkıntı? Ondan sonra şurası da ne? Şurası da 0,2 çarpı 12. Toplam ne oldu? 2 çarpı 12'den gene 24 oldu. O kadar karman çorman kafanı daldırmaya gerek yok. 1.08'ler var, şuralar var, buralar var, 1.9 0.9'lar var. Ben ne yapacağım diye karıştırmaya gerek yok dostum. Bak zaten şurayla şuranın mesafesi ne kadar? 2 saniye. Şuradan şuraya 2 saniye ise 2 çarpı 12'den 24 geldi. Hocam siz niye o kadar uzattınız? Öyle çözmeseydim büyük ihtimalle diyeceksiniz ki bu 1.8'ler 0.9'lar nereye gitti? Bir yere gitmedi aslında. Seni zorlaştırmak için yapıyorlar. Ha, bir soru tipi de şu. Nasıl soru tipi? Burada santimetreler görünce kafanız allak bullak olur. Ya ne yapacağım? Metreyken 5, 15, 25 yapıyorum. Santimetreyken ne olacak? Ya santimetreye ne yapmış? 80 santimetre 8 metrenin onda bir değil mi? Sen de burayı süreleri onda birine düşüreceksin. Bak ne demek istiyorum. Şimdi hemen yapalım. 9 ile 60. Bak şurayı 9 ile 60. Ok 80 metre aşağı düştüğünde x mesafesi nedir? Bak şurayı sormuyorum bana. Buradan buraya geldiği süre neyse bak buradaki t'yi bulacağım. Ondan sonra x eşittir v çarpı t yapacağım. 9 çarpı t yapacağım. Nereden gelecek? Bak şuraya 80 santimetre dememiş mi? Eğer 5, 15, 25, 35 yapsaydım 4 saniye olmayacak mıydı? 80 santimetre 80 metre onda bir değil miydi? Ha, buraya da ne yapacağız? 0,4 saniye diyeceğiz. Bu kadar basit işte. 0,4 saniye ise 9 çarpı 0,4 3,6 metre. Bu kadar basit. Hiçbir numarası yok. Ha. 80 santimetreye gördüm. Onda birine düştüm. Gene onda birine düş. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi geldik buraya. Eşit bölmeli Vx ve Y şekildeki gibi atılıyor. Hangisi doğrudur demiş. Gençler bakın hangisinin en uzağa hangisi en yükseğe düştüğünü sormuş değil mi? Bak şimdi farklı farklı renklerde yapacağız. X için yapacak olsam bak X'in burası 1, şurası 2. Y'nin 2'ye 2, Z'nin de bak Z'nin de 2'ye 1.
Bak tek tek yazalım. X neydi? 2'ye 1 değil miydi? Dolayısıyla bak bu 2 ile atılıyor. Mesela 20 ile atıldığını düşün. 2 saniye şu tarafı 2 saniye değil mi? Bak şöyle düşün. Şurası 2'ye 2 değil miydi? Mesela bunun havada kalma süresi 4. Havada kalma süresini hızla çarptığında 4 çarpı 1'den 4 metre değil midir? X'i? X'i 4. Düşeyi 2 ise H'ı ne olur? 4H olmaz mı? Olayı anladınız. Y'de de aynısını yapacağız. Y'de ne var? Bak düşeyi 2 ise H'ı 4H. X'i ne olacak? Düşeyi 2 ise bak düşeyi 2 ise 4 saniye havada kalma süresi. Yatayı o zaman ne oldu? Bak yatayı 2 idi, dikkat et. Dolayısıyla ne oldu? 2 çarpı 4'ten 8. Z için yapacak olursak düşeyi 1, düşeyi 1 ise H yüksekliğidir. Düşeyi 1 olduğu için süresi 2T'dir. Yatayı 2 olduğu için 2 çarpı 2'den bu da ne geldi? 4 geldi. En uzağa Y düşer. Doğru mu? 8 metre. X ve Y cinsinden çıkabilecekler maksimum yükseklik birbirine eşittir. X'in maksimum yüksekliği 4H iken Y'nin de 4H'tı. Doğrudur. X ve Z aynı noktaya düşer. Bak dikkat edin, 4 metreye 4 metre. Zaten ikisi birbirini 90 derece tamamlıyor. İkisi birbirini 90 derece tamamlıyorsa yatayda aynı mesafeye düşüyorlardı. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 olacak. Serbest vuruştan attığı gollerde dünya çapında isim yapmış eski milli futbolcumuz Sami Mandıralı bir milli maç esnasında kullandığı serbest vuruş ile 40 metre mesafeden gol atmıştır. Bu serbest vuruş sonucu top rakip ceza sahasında zeminde bir kez sekerek filelere buluşmuştur. Bak şöyle diyor. Kale şurada. Ben şuradan vurdum. Şöyle geldi ve şöyle oldu. Bundan sonra diyor ki hava direnci önemsiz ve topun ilk hızını yatayla yaptığı derece 45. Bak şurası 45'miş. 45 ise tek başına yaparsa top fileden sekmeden ulaşabilir. Yani sana diyor ki bir sonraki attığın şu olacak. Topun ilk hızını yatayla yaptığı açı değiştirme. Hayır. Neden hayır? Çünkü bana zaten 45 derece neydi? Menzilin maksimum oluyordu 45 derece. Dolayısıyla açıya dokunmadan hızımı arttırırsam daha uzağa atarım. Bu bir. Yer çekimi ivmesinin daha küçük olduğu bir ortamda tekrarlarsam yer çekimi ivmesi daha küçükse düşey hızım daha mı az azalacak? Mesela 10, 20, pardon. Hızım 20, 10 azalacakken ne olacak? 20, 20 mesela 14 gibi azalacak. Yani sürem artacak. Sürem artıyorsa menzilim artar. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabım 2 ve 3'tür. Okçuluk sporu yapan Bekir hedef panosunda yatayda x kadar uzakta bir noktadan K noktasına nişan alarak okunu yatay olarak fırlattıktan L noktasına vuruyor. M noktasını vurabilmesi için, daha yukarıyı vurabilmesi için hangisi tek başına yapabilmesi lazım? Bak x menzilimiz aynı. Buraya dikkat edin. X menzilimiz aynı. X mesafesini azaltmak. Şimdi bak şuranın hizası neresi? Şurası. Tahtayı buraya getirsem bir kere vururum. Bu bir. Yayı biraz daha germe. Yayı biraz daha gerersem hızım daha mı fazla olur? Hızım daha fazla olduğu için yatayda aldığı yol daha hızlı olacak. Mesela şöyle düşün. Şurada eğim şöyle olurken hızım artarsa böyle olacak. Bu da olabilir. K noktasını biraz yukarısına nişan alma. Daha yukarıya nişan alırsam daha şey olacak. Yani M'ye düşme ihtimali vardır. Bu da doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 tür. Evet gençler, eğik atış konusunda sonuna geldik. Atışları burada bitirdik. Çok güzel sorularla bitirdik bence. Ve sizin de konuyu çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Devamını dinlemek istiyorsan Fiziğin Uğur'u kanalında dinlemeye devam et, izlemeye devam et. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Bye.